Mevsim evet ilk karı yağdı ve bundan sonra da bu kar e, Mayıs Haziran ayına kadar devam eder buralarda. Ilgaz çok güzel bir yerdir. Yani her e, kayak merkezi olsun, ne bileyim doğa harikaları, her türlü şeyi var burada yani. Vatandaşların bu Ilgaz'ı gezmelerini tavsiye ederim. Çok güzel bir yer. Yani gezilecek bir yer. Yani tavsiye ederim. Bu sene yani iki tane tesisimiz var, üç tane kayak tesisimiz. Yani herhangi bir yerde istedikleri gibi tatilini yapabilirler. Yani çok güzel bir yer.
Biliyorsunuz malum bugün ilk karımız yağmış. Biz de şu anda geldik. Yani Kastamonu'nun Ilgaz karı çok hani Ilgaz olarak bilinen çok büyük bir dağ. Ee,